Herkese günaydın. Tbilisi'deki yedinci, yedinci oldu mu? yedinci günümüze hoş geldiniz. Şimdi merkeze indik, ana mahalleye taksiyi çağırdık. Sonrasında da taksiden sonra ne neye gideceğiz? Onun adını unuttum. Hayır, Carrefour'dan önce bir e, memorial bir şeyine gideceğiz. Gürcistan'ın ünlü bir e, yapıtına. Ona bakmaya gideceğiz. Öyle.
İçeri.
O yeni burada değişik füstüler var bu şekilde. Burada elektronikler çok çok ucuz. En basit şöyle bir örnek vereyim size. Bu kameralar Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. on bine yakındı diye hatırlıyorum. Burada beş bin, bu set ise altı bin T L. Şu iPhone, Darina kaç demiştin? Göster.
on beş plus.
Aynen, fiyatını bir şimdi göster. Fiyatı bu şekilde. iPhone on beş yüz yirmi sekiz gigabayt fiyatı otuz bin lira.
Aşırı ucuz. Arkada baksana var.
Bakın burada bunlar Türk parasıyla yüz elli lira falan olmalı. Hani yüz elli liradan biraz daha pahalı, yüz altmış, yüz yetmiş falan. Ama gene çok ucuz yani, Türkiye'de daha pahalılar. Gideceğimiz yer çok uzak olduğundan A V M'ye gelmeye karar verdik. Buradan şimdi artık yolculuk için, daha doğrusu Antalya'ya döndüğümüzde yanımıza alacağımız şeyleri satın alıyoruz. İşte asıl istediklerimizi. Asya çok fazla ürünü var. Ee, ramen tadında noodle aldım ben. Farklı noodle'lar vardı. Birkaç çeşit aldık. Bakacağız. Buradan oğluşuma bir sürü şey almayı düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de olmayan bir sürü farklı çeşit var ve fiyatları da çok ucuz. Buradan alacağım. Burada bir sürü farklı çeşidi var. Şimdi hepsini alacağız. Hepsinden farklı birer çeşit.
Kimchi.
Burada bu şekilde Lipton'lar var. Ee, ahududulu, şeftali, limon, klasik ve çilekli. Çilekli bizde yoktu diye hatırlıyorum. Burada böyle meyve suları. Meyve sularında çok fazla çeşit var bu arada. Ben gerçekten ilk gördüğümde şok oldum. Özellikle Hindistan cevizliyi çok merak ettim. Daha almadık ama. Altta kompostolar var. Görüyorsunuz, meyveler var içlerinde. Böyle. Çekmek istemiyordum ama çekeceğim çünkü bu fiyatlar şaka olmalı. on liraya satılıyor. Onları yüz elli lira yapıyor. yediye satıyorlar. on ikiye satıyorlar. Çok ucuz fiyat. Burada patlamış mısır çeşitleri var. Şu çeşitlere bakar mısın? Peynirli var. Yoğurt ve soğan var. Kremalı var. Vanilyalı var. Baconlı var. Tatlı, tatlı tuzlu var. Burada çikolata reyonuna geldik. Tamamen çikolatalardan oluşuyor.
Marketten çıktık. Bayağı alışveriş yaptık. dört beş poşet falan oldu. Bayağı inanılmaz büyük bir alışverişti. Şimdi e, taksiye bineceğiz, eve doğru gideceğiz. Devasa bir çekirge bulduk. Aşırı büyük. <laughs> Şimdi eve geldik, poşetleri bıraktık. Şimdi de akşam yemeği için dışarı çıkıyoruz.
Sen tabletsiz kalırsın. Biz zaten kırmak istiyorduk.
Tekrardan dün gittiğimiz yere gidiyoruz yine.
Aa, biz oradan geçelim bu sefer.
Çünkü gerçekten çok güzel yapıyorlar ve başka bir yere gidip hani belki kötü yapacaklar vesaire.
Bu tarafa Darina geç.
O yüzden hani güvendiğimiz, bildiğimiz bir yere gitmeye karar verdik.
Darina bu tarafa.
Bu armutlu limonata gibi bir şey.
Nasıl Sergen?
Bugüne kadar yediğim en hafif ve en lezzetli haçapuri bu olabilir. Haçapuri şu şekilde kızartılıyor. Altında da peyniri var böyle.
Başka çikolata dondurma bile bambaşka, bakar mısın? Ya aşkım ellere bak değil mi?
Yağmura yakalandık ve o kadar çok özledik ki Antalya'da en son ne zaman yağmur yağdı hatırlamıyorum bile. Şu an yağmura tutulduk. O yağmur kokusu, o böyle ferahlık, çok inanılmaz güzel hava. Çok mutluyuz. Şu an yağmurun altında yürüyoruz. Günlerdir buradaki sıcaktan şikayet edip bu kadar üşüyeceğimi tahmin edemezdim. İnanılmaz soğuk. Donuyorum şu an. Hızlı hızlı yürüyorum eve doğru. Gerçekten tahmin edemeyeceğiniz kadar çok sıcak. Yağmur var, yağmur esintisi var, ek olarak rüzgar var. Gerçekten çok soğuk.